Suriye'de biliyorsunuz özellikle Lazkiye ve Tartus bölgesinde önce Alevi katliamı diye duyuruldu. Ardından tarafların birbirine girdiği anlaşıldı. Elbette ki Alevilerden, Nusayrilerden, Arap Aleviliği aslında Nusayri. Hani Nusayri deyince farklı bir şey gibi algılanıyormuş e, edası var. Şimdi biraz bölgeden de biliyorsunuz bölgeye gittiğim için bölgeden de birkaç isimle konuştum. Yani şimdi diyorlar ki ya biliyorsun hani Esad sessiz sedasız böyle devrildiği için Esad'ın askeri gücü zaten Lazkiye tarafına yerleştirmiş, yerleştirilmişti diyorlar. Ya da, ya da gitmişti yani. Daha doğrusu yerleştirilmişti değil, yerleşmişti, oralara gitmişti. Lazkiye, Tartus o taraflar da Nusayrilerin her halükarda sivillerin de dahil olmak üzere çok sayıda hani o bölgede bulunduğu bölgelerdi zaten. Şimdi bir kere o bölgede El Şara ekibi çok şimdi tecrübesiz bulunuyor. Ortada şey yok, hükümet yok doğru düzgün. Yani geçici bir hükümet var da e, devlet yok. Yani onu ben de anlatmıştım ya size gittiğimizde. Ya bir devlet algısı yok orada. Yani otelde kalıyorsun, kafana göre birisi gelse tak tak tarasa gittin. Yani tamam belki o tarayanı da tak tak indirirler ama ne fayda sen gittin meselesi var. Yani ne olduğu olacağı belli değil. E para yok. Yani şimdi bu adamlar şöyle adamlar değil ki tamam hani El Şara'nın adamları hadi bir ordu disipline. Ya şimdi bir ordu demek arkadaşlar bir disiplin demek, bir ahlaki, sevin sevmeyin bu arada kim olursa olsun ahlaki bir tutumu da beraberinde getiriyor bu disiplin. Nedir ahlaki bir tutum? Her ordunun vardır içinde çıkan bir savaş bölgesinde manyak, şu bu ayrı ama çok azdır. Çünkü ordu bütünlüğü şunu gerektirir. Der ki evet biz şu cephedeyiz, şu sahadayız, işte şöyleyiz, böyleyiz, bize talimat ne verildi? Direktiflerle hareket eder zaten. Der ki işte talimata göre ordudan biri yaralansa bile gidip ordu kafasına göre adamları taramaz. Şimdi burada böyle bir şey yok ki bu adamlarda. Bu adamlarda öyle bir ahlaki bir duruş, bir ordu terbiyesi, öyle bir şey yok ki ya. Yani adamlar ya zaten orada cihatçılık bir meslek. Hani bizde vasat, vasat eleman aranıyor diye bir şey vardı ya eskiden gazetelerde. Ya ne kadar yaşlı mıyım neyim bilmiyorum, hatırlıyorum, hatırlayanlarınız vardır. Vasat eleman aranıyor diye. Yani vasat altı bir oluşum, Orta Doğu'da ne var? Fabrika mı var? Yani varsa da çok az var. İş gücü mü var? Ne yapıyorlar yani? Hani herkese yetecek kadar. Cihatçı olmak bir manada vasat eleman aranıyor işte ya. Vasat eleman üç beş kuruş işte ver. Bir de yanına işte ideolojiyi pompala, al sana cihatçı işte. E şimdi cihatçıya diyorsun ki sen, e sen artık cihatçı değilsin. Neyim ben? Askerim. Peki bir eğitimin var mı? Sıfır. Yok, nasıl olsun ki yani öyle bir disiplinden gelmiyorlar.
E dolayısıyla dıkşın dıkşın yani meselesi oluyor. İşte bir de şöyle bir durum da bazı azınlıklarda var. Yani mesela geneline yayılmayan meselelerde işte bir Sünni diyor ki ya diyor o diyor işte benim diyor amcamı vurdu diyor. Ben de tabii ki onu vururum falan. Yani şimdi normalde bir orduda böyle bir anlayış mı olur? Benim amcamı vurdu ben de gidip vurayım onu falan diye. Yani yapanı da tutuklarlar falan. E şimdi El Şara diyor ki işte buraya şeyler gelsin, e, insan hakları bilmem nesi gelsin, Birleşmiş Milletler gelsin, işte biz cezasını vereceğiz, işte bölgede sivil olarak vurulan kişilerin yakınlarını arıyorlar falan da. Yani nereye cezasını vereceksin? Ortada devlet yok ki, hukuk yok ki, kimin ne cezasını, ne yapacaksın? Yani adamların da eli kolu bağlı bir yanıyla. Fakat şimdi hani adamlar haklı anlamında söylemiyorum ha, eli kolu bağlı diye. Yani şey bu, adamlar işi bilmiyor, tecrübe yok, ordu yok yani orada. Mesele o. Başıboşluk çok ciddi hakim. O başıboşluğu tetikleyip bir yere sürüklemek kolay. Yani ne kadar müdahale edilmiş olsa da şu anda. Fakat şimdi Ömer Çelik bir açıklama yaptı. Dedi ki işte dedi şey dedi böyle ne demek dedi Nusayriler dedi, çok kısa bir vereyim aslında. Bunu dedi kardeşim mezhepçilik şeyine getirmeyin, öyle şey mi olur falan diye.
Bu son olaylar temelinde bir takım provokasyonlar ortaya çıktı ve bir takım sivil kayıplar maalesef yaşandı. Ve bunun bizim ülkemizin içerisine dönük olarak da bir mezhepçi kışkırtma olarak yansıtılmaya çalışıldığını görüyoruz. Biz bu Lazkiye ve Tartus merkezli olayları ilk duyduğumuzda arkadaşlarımızla toplantı halindeydik ve yaklaşık otuz saniye içerisinde bu Suriye yönetimine karşı, Suriye hükümetine karşı bu terörist saldırıyı gerçekleştiren grubun adını duyduğumuzda nedir? Bu
Yani Ömer Çelik özetle diyor ki kardeşim terörist teröristtir diyor. Yok Nusayri terörist, yok işte Müslüman terörist, yok Sünni terörist. Yani bu din şeyini öne çıkarmayın diyor. Fakat Orta Doğu coğrafyası duracak gibi değil ki. Onlar amanın biz Sünniyiz, ötekiler Nusayri, işte şöyle olur mu böyle olur mu? İşin başka iğrenç rezalet bölümü, belki görmüşsünüzdür, bu İsmail Kılıçaslan diye birisi, ay yazdıklarına bakar mısınız arkadaşlar? Bu diyor Nusayriler dini inançları, bakın ne kadar ağır ifadeler, dini inançları bakımından değil, emperyalizme yaptıkları e, köpekliğin bir sonucu olarak hala Suriye'de sivil insan öldürecek kadar alçak oldukları için gebertiliyorlar gibi delirmiş bir şey yazıyor. Yani bence Ömer Çelik bunu hani C H P'ye, çünkü konuşmasının sonunda diyor ki biz Kemal Kılıçdaroğlu'na bile ben Aleviyim çıkışı yapmasına doğru bulmamıştık. Hani kimliklerin böyle öne çıkarılıp bunların ayrıştırılmasına karşıyız. Bence Ömer Çelik yanlış mahalleye sesleniyor.
Yani asıl seslenmesi gereken mahalle, ya köpek möpek falan ifadeleri kullanıyor ya. Bunlar ne kadar ağır, ne kadar korkunç ifadeler arkadaşlar. Bu yazıları başkası yazmış olsa hakkında soruşturma çoktan başlamıştı. Yani ne bileyim ben ertesi gün filan bilmem nerede şeydeydi. E, vatan matan oralardaydı yani, örgütler mi örgütler filan böyle başında. Yani köpekler möpekler falan bu kadar. Yani böyle de göze soka soka ikili hukukun artık bu kadarı yani. E nerede savcılar o zaman? Yani İsmail, soyadını da hatırlamaya çok değer bulmuyorum ama neydi İsmail Kılıçarslan'a yolu düşmüyor mu bu savcıların? Ondan haberleri yok mu mesela o zaman? Hani ki bu yazıya da bazı gazeteciler suç duyurusunda da bulundu. Bu nasıl bir göze sokuş ya? İkili hukukun da artık şeyi bu kadarı. Sonra Cemal Enginyurt buna istinaden çok ağır bir açıklama paylaştı yani.
Gazeteci diyen bir köpek var. Köpek köpek. Utanmadan diyor ki C H P diyor yine savunacak köpek buldu. Ulan şerefsiz köpek! Biz seni bile savunuruz hayvan hakları için be.
Bu minvalde bir şeyler söyledi Cemal Enginyurt da. Fakat Onur'a geçmeden önce bu meselede önemli bilmeniz gereken asıl şey şu. O onu kışkırttı, bu bunu kışkırttı. Bir kışkırtma olduğu kesin. Yani ortada İsrail ve İran'ın parmağı olduğu da aşikar diyemeyeceğim, bilmiyorum. Gözümle görmedim. Bölgenin söylediği şey bunlar. Yani Amerika bir kere diyor ki ya kardeşim ben Orta Doğu'da kaybettiğim enerjiyi, parayı yani daha ne, ne diyeyim ben bilemiyorum diyor. Ben istemiyorum kardeşim sizin bu bataklık çukurunuzdan uğraşmakta, bu kelimelerle olmasa da benim derdim Çin'le. Çin aldı yürüdü diyor ben Orta Doğu'yla uğraşırken. Ben diyor ticaret olarak içeri girmiş vaziyetteyim her şekilde. Benim diyor derdim Çin, ne haliniz varsa görün tavrında biraz. İsrail de diyor ki aa hacı sen bana diyor bir olur ver. Ben diyor buralara yayılayım. Ben diyor buralara yayılam. Şimdi Rusya da diyor ki ya diyor ben diyor Akdeniz'e gideceğim, gideceğim, gidemiyorum. Gideceğim, gideceğim, gidemiyorum. Şu Ukrayna'yı kilitliyorlar başıma. Onu yapıyorlar, bunu yapıyorlar. Öyle oluyor, böyle oluyor. Ben Akdeniz'e inemiyorum diyor. Şimdi Lazkiye ile Tartus zaten arkadaşlar kıyı ama yani Gazze'ye nasıl millet hani Trump çökme peşinde, dünyada böyle bir yere döndü. Kim nereye çökerse. Ama o yüzden İsrail diyor ki vallahi diyor hazır bana yakınken <laughs> buralar bu Tartus, Lazkiye falan. E zaten diyor Gazze'yi diyor ben diyor temizlemeye de etnik temizliğe de niyet etmişim diyor. E, neden diyor burası olmasın diyor, komple diyor Akdeniz benden sorulsun diyor. Beni diyor zaten sıkıştırmışlar içeride bir yere, küçücük İsrail kalmışım diyor. E Akdeniz benden sorulsun diyor. Gaz desen var, stratejik önem desen var. Allah ne verdiyse var. Akdeniz'e uzanan şu anda oho buralara hükmeder diyor. E yani şimdi baktığınızda Rusya Türkiye'de bir nükleer santral açarken, hatta onun bir genel müdürü vardı, kendi kadın dedi ya, bu dedi başka e, ülkenin topraklarında kendi ilk ilk defa kendi santralimizi kurduk dedi. Yani bizim böyle bir önemi var dedi. Türkiye kadını ne diyeceğini şaşırdı, sonra yok öyle bir şey falan filan diye. E, boşuna yatırım yapmadı baktığınızda Mersin'e nükleer tek başına bırakmak isteyecek değil herhalde onu orada. Dolayısıyla herkes bu Akdeniz'in, denize açılan kapıların, limanların, doğalgazın, daha da önemlisi suyun başını tutmak istiyor. Çünkü su çok önem kazanıyor. Yani ve kazanmaya da devam edecek önümüzdeki günlerde. Su kim başında oturuyorsa suların yanında, ortasında ve kim sahibi ise hakikaten önemli olacak. E, altında işte doğalgazı da olur, şusu da olur. E zaten hali hazırda Kıbrıs'ı var, aşağısı, yukarısı derken bayağı bir stratejik önem yani Akdeniz ve Akdeniz'e açılan kapılara, kapıları tutuyor olabilmek. O yüzden aslında iş yok Aleviydi, Sünniydi, işte Dürziydi. Yani tamam, bu insanlar provoke ediliyor, arada yazık olan sivilleri oluyor ama herkes bir yerlere çökmenin, duygusal meselelerin peşinde yani. Başka bir yok işte o onunla savaşacakmış da yersen bu bununla, işte bu o mezhebe öyle yapacakmış da. Ya asıl Türkiye ne yapacak? Yani bu herkes Akdeniz'de köşe kapmaca oynarken, bir köşeyi kapmaya çalışırken Türkiye ne yapacak? Bence o önemli. Evet, Türkiye bu konuda soğukkanlı davranmak doğru. Ne yapacak? Gidecek yani o aralarında böyle bir şey varken, savaş çatışma varken ne yapabilir? Yani askerini oraya gönderecek hali yok o bölgeye. Zaten Türkiye Kuzeybatı'da hani şey olarak, birlikler olarak, yer olarak, mevcudiyet olarak var bir, bir manada ama bilmiyorum ya. Yani bu biraz şey yaptığı çağrıyla da orantılı. Hani Bahçeli az önce açıkladı ve şey dedi. Öcalan'a ilk kez terörist elebaşı yerine P K K'nın kurucu önderi dedi, demiş yani. DEM Parti'ye seslenmiş ve çağrıyı mı konuşacaklar, çürümüş zihniyete aracılık mı edecekler diye. E şimdi o tarafta böyle silah bıraktık. E tamam. Bu taraf Türkiye tarafı bıraktık. Bıra- e tamam yani e bıraktı bıraktı. E, Y P G işte Suriye bilmem ne tarafı ayak sürüyor. Onlar kendilerine acaba ya biz burada başka türlü bir savaş ağalığı yapabilir miyiz? Hazır şimdi dükkan, bakın o adamlar dükkan gözüyle bakıyorlar. Yani böyle ideoloji falan yalan dolan yani adamlar oradan şey para kazanıyorlar. Ya bizim dükkanda şey kalsın, açık kalsın da biz İsrail'le mi işbirliği yaparız, kimle yaparız belli değil meselesinden. Yani bakalım ne olacak bilmiyorum. Göreceğiz önümüzdeki günlerde.